Adam domuzun karnında değerli bir şey olduğunu fark eder. Domuzu iki yüz dolara almaya karar verir. Arkadaşı domuzun hasta olduğunu hatırlatsa da satıcı parayı adamın elinden kapar ve artık domuzun ona ait olduğunu söyler. Herkes adama güler, onu aptal sanır. Adam bir bıçak alıp domuzun karnını yarar. İçinden garip bir şey çıkarır. İnsanlar onun domuz pisliği olduğunu sanıp kahkahalarla gülmeye devam eder. Tam o sırada zengin bir kadın ortaya çıkar. Kadın o domuz pisliği için yüz bin dolar teklif eder. Satıcı bunu duyunca sevinçten havalara uçar ve evde çok fazla domuz pisliği olduğunu iddia eder. Fakat zengin kadın ona aptal der. Sonra adamın elindeki şeyi alıp dikkatlice inceler. Adam bunun nadir bir ilaç olduğunu ve yüz bin doların yetmeyeceğini söyler. Kadın adamın bilgisini över. Sonunda beş yüz bin dolar teklif eder. Herkes şok olur. Domuz pisliğinin bu kadar değerli olduğuna inanamaz. Adamın karısı hızlıca satması için onu ikna eder ve adam ilk büyük parasını kazanır. Bu sırada satıcı bir sürü domuz pisliği toplamış şekilde geri döner. Ama döndüğünde herkes çoktan gitmiştir. Adam ise parasını alıp zengin kadınla birlikte müzayedeye gider. Müzayedede sergilenen ahşap kutunun gizemli olduğunu hemen fark eder. Fakat diğerleri bu sıradan görünen kutuya hiç ilgi göstermez. Adam yirmi bin dolar teklif eder. Yanındaki zengin bir genç buna kahkaha atar. Sadece aptal birinin bu kırık dökük kutuyu alacağını söyler. Hatta antika uzmanı bile zengin gence katılır. O da adamla alay eder, onu aptal ilan eder. Salondaki davetliler de fiyat vermek istemez. Böylece adam kutuyu yirmi bin dolara satın alır. Bu durum zengin gencin daha çok gülmesine yol açar. Ama o anda adam bir çekiç alır ve kutuyu kırar. Göz kamaştırıcı bir ışık yayılır. Herkes gözlerini kapatmak zorunda kalır. Kutunun içinden saf altından yapılmış antika bir ejderha başı çıkar. Değeri en az otuz milyon dolardır. Herkes olağanüstü derecede şaşırır.